Mevlid-i İhsani'den Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun. Çok iyi bir dost. Mekanı cennet olsun. Çok aşık yetiştirdi, çok eleman yetiştirdi, çok çıraklar yetiştirdi. Tabii ben de burada duygulandım çünkü çok değerli, kıymetli bir dost. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun İhsani. Oğul bir gün güneş, 40 gün yağar, başım karlı dağa döndü. Hazan çağım esmer rüzgar, hayatım yaprağa döndü. Hazan çağım esmer rüzgar, hayatım yaprağa döndü. Oğul yardım eyle kanı yarab, gönlüm kan dolusu dolap. Hayatım ipligi kelep, kaderim yumağa döndü. 10 sene gördüğüm ışık, son çağım karma karışık. Topraktan hak olan aşık, yine de toprağa döndü. Mevlid-i sana huzarda, gah tipide, gah karda. Her bir parçam bir diyarda, sel götürmüş bağa döndü.
Eyvallah.
Mekanın cennet olsun ustadım.